Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta hayatta kalma yapacağız.
<laughs>
Ee, arkadaşım birazcık gelişti. Aa, vurma. Bir dakika, bir şey yapacağım.
Tamam tamam.
Hemen sizi daha güzel görün diye.
Ee, bonus sandık şey oldu.
Hemen şuradan
Bonus sandık koydu Buğra.
şey yapalım. Tamam.
Havuçla vuracağım sana. <laughs> Tamam tamam. Tamam tamam ya. Ben o kadar vurmadım. Şimdi köy vardı bu dünyada.
Arkadaşlar bu arada ben arkadaşıma azıcık da yardım edeceğim. Gel. Gel.
Neredesin?
Gel köye doğru gel.
Ya köyün yerini bilmiyorum.
Bu tarafta.
Tamam, ismini gördüm hemen.
Bana doğru dümdüz git. Hadi arkadaşlar. Böyle.
Keşke daha o köyün orada bir e, ağaç falan var mı?
Var.
Zaten köydeki eşyaların yarısını bana bırakacak.
Hayır. Tamam.
Heh.
Tamamını sana bırakacağım.
Çünkü e, buranın bu oyunu amacı beni zengin etmek.
Evet.
Ben şimdi kütüphaneden alıyorum birazcık eşya. Sen de o sırada köyde gelişirsin. Hem, hem demirci falan yapmaya gerekirse şuradan kütüphaneden şey alıyorum.
Tamam.
Hmm, sıradan bir köylüyü demirci yaparız. Falan filan diye. Üst katta zaten bir şey yok. Demirci var mı bu köyde? Ben sarı yatak alayım şuradan bir tane ha. Bu arada fazlasıyla yatak da almamız lazım. Çünkü Ender ejderhasını öldürürken yardım edecek. Ben yatağa spawn point çekerim. Evimize belki girişine merdiven de yaparız. Buğra sen de o sırada birazcık odun kas ya. Köyde yeterli odun yok. Bu arada sopayla tahta kırınca sopanın canı gitmiyor.
Hı.
O yüzden sopa sopa çok önemli. Çitleri sonra alırız. Bak bak burada da var.
Demircinin eşyalarını ala dursan.
Ah tamam, demirci. İki tane demirci mi var?
Ha.
Tamam. Demircinin bayağı eşyası var ama benim de kısıtlı yerim var.
Şu tahta olanı yenileyim. Demir. Şu sopayı da yenileyim bir tanesi.
Evet arkadaşlar, hemen ben ağaç kırmaya gideyim. Şöyle hızlıca gelişelim. Öbür demirciye de gitsem. Oradaki eşyaları da al.
Tamam. Ama e, benim envanterim doldu ya.
Gene de o zaman gereksizleri atarsın.
Bir ev yapalım.
Tamam. Ben sana odun topluyorum.
Ya da bir köy evine sığınalım.
Sen öbür demircinin de eşyalarını al.
E, bence kütüphaneye sığınalım. O daha büyük.
Tamam, sen kütüphaneye sandık koy.
Sandık koyacağım, tamam.
Oradaki eş bütün eşyalarını oraya koy.
Bize tabela da lazım.
Neden?
E, çünkü başkalarının eşyalarını alabilir. Yanlışlıkla birbirimizin eşyalarını değil de.
Ben zaten bütün, bütün eşyalarımı sana veriyorum. Hatta şunu da vereyim.
Envanterim dolu diyorum.
He, o zaman gel kütüphaneye gidelim. Gir oraya. Sandık koy.
Bir dakikaya kapıyı kapatacağım.
Bak. Bu camın olduğu yere koy sandığı. Bak buraya.
Tamam. Hemen envanterimden sandığı alayım.
Geber.
Buranın sahiplerini öldürmemiz lazım.
Eşyalarını koy buraya.
Ama birazcık canice oldu.
Koy eşyalarını.
Bir dakika.
Sonra da öbür demirciye git. Sen bayağı bir şey toplamışsın.
Tamam. Evet, demircilerde çok şey çıktı. Ve hepsi bonus sandıktan. Bu arada e,
Hı.
gönlünüzden ne gelirse yorumlara yazabilirsiniz.
Hadi.
Yorumları okuyoruz.
Evet. Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Gel öbür demirciye git. Yani hemen yanındaki demirciye git. Oradan eşyaları al. Koy.
Şuraya da, şuraya da, şunu da, şunları giyeyim. Gerekli ol Gerekli olanları kendime alıyorum.
Orada arkadaşlar ben artı şeklinde oynayamıyorum. Siz daha iyi görün diye bu böyle yaptım.
Ben de bilmiyoruz. Çünkü artık birazcık şey ya, nasıl desem anlamadım.
Ama seninkini değiştirebilirim.
Benimkini değiştirme yok. Ben buna da alışayım. Ha.
Sen öbür demirciye gitmedin mi hala?
Ben kendimi hazırladım.
Hı. Sen öbür demirciye git.
Zırhlarımı falan giydim.
Oradan eşyaları al.
Gece oldu bu arada.
Yatak koy uyuyalım.
Yatağımız var. Benim de yat İki tane yatak var ya. Gel.
Koy.
Gelirsin.
Bir tanesini beyaz, bir tanesini sarı koy.
Tamam, bir tanesi beyaz sarı. Tamam. E, ay pardon.
Koy bir yere.
Kare şekline de hiç alışık değilim.
Gel. Hangisi senin? Hangisi senin?
Sarı.
Tamam. Uyu.
Yatak çok uzakta diyor.
Hı.
Spawn point noktamı e, çekmem lazım.
E, yaptın zaten. Ha. Tamam, gel artık demirciye git, eşyalarını al.
Çekmedim.
Ben de azıcık odun toplarım.
Tamam.
Ya da bir şeyler öldürürüm.
Demirciye gitmemiz lazım.
Hemen yanındakine gideceğim bu arada, biliyorsun değil mi?
Ben o demircinin şeylerini çaldım.
Hayır, oraya değil. Sen o demircinin eşyalarını çalmadın. Gel beni takip et.
Bunları çaldım.
Bunu, bununkini çaldın sen. Gel, a, buradakini çalmadın. Sen bunu çalmadın.
Neredesin?
Aşağıdayım. Heh, bak sen bununkini çalmadın.
Güneş geç. Hı, gördüm.
Bak bununkini çalmadın sen.
Ha, bu demirci miydi?
Evet.
Ben de görmedim.
Çal eşyaları.
Aa bak. Ama aynaları çıktı, şunları bırakayım.
Ne?
Ha, sağ dağları, evet, sağ, sağ dağlar.
Bak sana ne vermişim.
Ne vermişsin?
Fark etmedin mi?
Ne?
Netherite blok koydum oraya buraya.
Evet, neden koyuyorsun? Şimdi fark ettim.
Al onu.
Alıyorum.
Al netherite bloğu.
Sana lazım. Onu, sen de birazcık geliş.
Ben seni geliştirmeye çalışıyorum.
Ama senin de gelişmen lazım.
Al şu netherite bloğu. Al şu netherite bloğu.
E tamam. Tamam, alıyorum. Aldım hepsini.
E, obsidiyeni ben alırım, boş ver. Dur, hatta sandığı da alayım ben.
Buraları yağmalayalım ama yani yorumlarda duygusuz falan filan yazmayın. Çünkü bizim de eşyalarımıza eşyaya ihtiyacımız var.
Evet.
Buğra, şimdi eve gir.
Hı. Evet.
Sana şeyleri atacağım, dur. Önüme geç.
Ee, önüme geç, önüme geç.
Tamam geldim.
Sandıkta şey var mı?
Dur gelemiyorum.
Var, aynılarından var, tamam. Önüme geçsene.
Bir dakika.
Önüme geç.
Hı?
Bir dakika. Şu demir botu al. Şunu al. Bir de bak şunu. Şunu al. Şunu da al. Şunu da al.
Lan?
Ben sana vurmadım. Bu kadar. Ee, ayakkabıyı aldın mı?
Hı?
Ayakkabım var mı?
Ayakkabı vermedin ki sen bana.
Ha. O zaman vereyim bir dakika. Tamam.
Teşekkürler.
Hmm. Şimdi birazcık şey, nasıl desem, ne yapmamız lazım? İkinci gelişim birazcık Minecraft'ta normalde madene inme gelişimi ama yani boş boş.
Bence madene inmemize gerek yok. Ben varım.
Evet. Madene e, ben açabilirim.
Pardon. Aç. <laughs>
Bıraksana ya.
Açılmıyor.
Kare nokta ya, kare nokta neredeyse öyle kapatıyor.
Pardon. <laughs> Pardon. Pardon.
Gelin buraya.
Aa!
Gelin buraya.
Kaç. Ben senden daha çok ben senden daha çok gelişebilirim bu arada.
Şimdi ma madende şey yapalım mı? Ee, portal var mı burada yakınlarda falan?
Var da ben yerini unuttum onu.
Bu arada dünya eski dünyalardan, çünkü benim de kalışma ka ka kasılmam için kalışmam için. <laughs> Ee, <clears throat> bu arada şimdi sırada ne var? Madenden sonra da ne yapma gelişimi geliyor?
Bilmem.
Ee, köy var ondan sonra. Ee, bizim portal bulmamız lazım işte. Nether'a gitme gelişimi sırada.
Bu arada ben bir tane iki, bir tane altın lazım bana. Bir tane altın. Sadece bir tane. Var mı sende? Bura.
Ne?
Bir tane altın var mı?
Yok.
Ya bir tane diyoruz ya. Sandıkta da yok. En fazla bu kadar mı çıkıyor demircilerden?
Evet.
Bir tane altın bulmamız lazım acil. Yoksa piglinler bana saldırır. Kötü şeyler yapacağım bu köye birazcık ama kızmayın lütfen. Ee, köye çok kötü şeyler olacak ama e, gerekiyor, ne bileyim. Öylesine <laughs> canım istedi. Love. Evet bu taraf. Bu taraf love. Evet bu taraf love. Benim tarafım değil love. Benim tarafım değil love. Hah. Hadi la beni yak artık. Yakamadım. Şuradan fırın alalım mı?
Gel lan buraya.
Evde fırınımız var mı bizim?
Gel lan buraya.
Lan ne yapıyorsun?
Öldürür müsün ha?
Ya neden kırık kılıç almış? O zaman bana niye vermedin?
Al.
Nerede?
Elmas blok attım.
Elmas blok mu daha önemli? Senin elindeki netherite kılıç mı?
Sana netherite blok bile verdim. Onun içinde kaç tane netherite var sen biliyor musun?
Kaç?
Dokuz tane. Bu netherite kılıç.
Çalışma masamız mı var?
Yap Allah Allah. Ben sandığın içine odunun, odununu koydum. Artık ben kendim de gelişeceğim. Seni zengin yaptım, artık kendimi de zengin yapacağım.
Ya beni zengin yapmadın sen.
Milyoner yaptım, milyoner.
Ha öyle. Bir tane crafting table. Tamam. Ay yanlış olanı koydum. Gerçi bunu da şöyle koy. Şunu koy böyle. Şimdi çubuk. Tamam sopa yap. İki sopayla da Ee, netherite kılıç yapabiliyor muyum? Ha, netherite yapabiliyorum. Tamam. Tamam. Bir sürü netherite yaptım. Hmm. Şimdi benim netherite kılıç yapamam ki. Netherite kılıç nasıl yapacağım? Burada netherite kılıç açık değil kardeşim. Ya netherite kılıç yapılmıyor ki. Ee, netherite kılıç yapılmıyor.
Netherite kılıç.
Yapılmıyor.
En önce elmas yapman gerekiyor. Bir de nalbant masası gerekiyor.
Nalbant masası.
Nalbant masası yazsın. Oradan görürsün.
Nalbant masası mı?
Onun için demir gerekebilir. Zaten sende demir de var.
Masası. Su. Su. Yok, bir şey yok.
Ya. Nefes. Yanlış yapmak. Nal. Nalbant ayrı değil. Birleşik.
Nalbant masası. İki tane demir, dört tane tahta, tamam. İki tane demirimiz var.
Uyu.
Ben niye çıktım?
<laughs> Kafanı son kez bir vurdum.
Vuramadım.
Vurdum.
Vursaydım ben yataktan kalkardım.
Ee, şimdi şuradan iki tane demir var mı? Beş tane var. İki taneye nasıl ayıracağız?
Ee, bu iki tane ay- ayırmana gerekmiyor. Tamam, iki tane ayırdın zaten. Git aşağıya.
Nalbant masası. Tamam, bir tane yapalım. Şimdi bundan netherite kılıç yapabilecek miyim?
Koy onu bir yere.
Tamam.
Koy buraya, koy buraya. Bak benim olduğum yere koy.
Yok yok koydum.
Neyse bu oraya koy.
Ee, netherite kılıç nasıl? Ha.
Sen bana eşyaları at. Heh, koy oraya. Öyle değil kardeşim. Ben önce elmas kılıç yap. Elmas kılıcı buraya koyacağım.
Elmas kılıç. Nasıl? Ha evet. Minecraft'ı unuttum ya. Tamam, bir tane yaptım.
Yaptın mı? Ha. Yap işte.
Şimdi nereye koyacağım bunu? Bunu?
Ne?
Bunu nereye koyacağım?
Netherite'ı buraya. Elmas kılıcı da buraya.
Netherite kılıç aldım. Ya! Hmm.
Bana vurmayı mı düşünüyorsun?
Ya Buracığım, lütfen bana vurma artık. Ee, kalkan yapılıyor mu?
Demir lazım.
Var. Kalkanları nereden alıyorduk? Biz normal G modda. Ha?
Bilmiyorum.
Nereden alıyorduk? Kalkan.
Şimdi şöyle kafanı kestim.
Kal.
Kestim kafanı.
Kan. Bu sürümde kalkan yok mu?
Var. Ya sen kalkan yapam... Oldu mu?
Oo! Altı tahta hemen.
Altı tahta.
Bir tane de demir.
Bir tane demir var da. Altı tahtayı ne yapacağım? Altı tahtayı nasıl yapacağım?
Ya
Evet, ne kadar yapabiliyorsak.
yaptın mı?
Ha, şunu koyarsak şunu dönüştürebiliyor muyuz?
Ya ne yapıyorsun? Hayır, yapamazsın öyle.
Niye?
Onu dönüştüremezsin. Direkt tahta yapsana sen. Tahtayla he. He be e, altı tane tahta gerekiyor.
Altı tane dedim ya.
Bir tane de demir işte.
Şunu dönüştürelim.
İşte yap.
Onu nasıl yapacağım?
Onu dönüştüremiyorsun. Onu tahtaya dönüştüremezsin.
Ya.
Ben sana odun veririm. Al.
Bir şey atmam gerekiyor.
Attım.
Attın mı?
Evet, demiri de al. Gelecek birazdan. Geldi.
Nerede?
Geldi. on dört tane tahtan oldu işte.
Ah, on dört tane tahtam oldu.
Demir de al.
Tamam.
Üst katta var demir.
on dördü ben bir ayırayım.
Üst katta demir var. Ya ayırmana gerek yok.
Tamam.
Ya. Arkadaşlar özür dilerim. Şimdilik birazcık durdurmam gerekiyor. Evet arkadaşlar, geri geldik. Tabii sizde öyle olmayacak.
Ee, teknik aksaklıklar oldu birazcık ama. Teknik teknik. Teknik aksaklık, hiçbir şey olmadı. Şşt. Gel lan buraya. Ee, bana öyle ne bakıyor lan? Hayırdır lan? Ha? Kalkanla kıralım lan seni. Tamam tamam hadi. Birbirimize kalkanla bakalım. Böyle çok komik durmuyor mu? Bir dakika bir inelim. Bak arkadan bakacağız. Oo, şekil üstün şekil kardeş. Hayırdır lan sen? Üstün şekil, önünden çekil. <laughs> Kaldık. Bir dakika, biz, bizim gelişimimiz sırada portal bulmaktı. Lan gerizekalı, portal bulmamız lazım. Bura niye konuşmuyor?
Ben bilemem.
Bura portal bul.
Neden çıktın? Sana netherite blok atacaktım. Evet arkadaşlar. Bay bay.
Hayır sakın.
Ne oldu?
<laughs> Dur lan. Çıkın olmasın videosundaki gibi yapacağım. Ulan görün tövbe tövbe. Aa, sohbeti açmak için sohbeti şuna basın. Sohbeti nereden açıyoruz? Aç sohbeti. Bak ben sana ne dedim.
Hı hı, gördüm.
Ne? Gördün mü?
Bir dakika. Bir şey göster. Bak sakın girme konuşmaya.
Niye? Arkadaşlar ne yazdığını görüyorsunuz. Kötü bir şey yazarsa. Yazar kasa gibi. Arkadaşlar bay bay.
Yine mi çıktın?
Bu sefer gerçekten çıkıyoruz.
Görüşürüz arkadaşlar.
<laughs> Bay bay.
Evet arkadaşlar görüşürüz ve
İkinci bölümün gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın.
abone abone olun. Ama bunun videosuna abone olmayın.
Niye?
Çünkü arkadaşlar bu bir yukarıdaki yazdığı gibi bir şey. E, ve birazdan bir şey olabilir bize.
<laughs>
Olmuyor. Olmuyor.
Ay ben. Ee, arkadaşlar teknik aksaklık.
Evet arkadaşlar birazcık
<laughs> Yine teknik aksaklık oldu.
oldu. Videoyu kapatamıyorum. Siz kapatırsınız artık.
Siz kapatırsınız.
Ee, bay bay arkadaşlar. Umarım kapanır. İzlerseniz de izlemiş olursunuz. Olmuyor.
Bura.
Olmuyor. Heh tamam.
Bura videoyu kapatsın.
Bay bay arkadaşlar.
<laughs>
Görüşürüz.